Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pes 21 çıktı ve ben direkt aldım. Sizlerle analig çekeceğiz. Şu anda anında sizlere sorma şansım olmadığı için Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş'tan başladım ama Beşiktaş bitince, yani Beşiktaş bitince kariyerde PES 21'de 15 ya da 20 bölüm olur. Her günde bir bölüm atacağım. Sizin yorumlarınıza ve isteklerinize göre Fenerbahçe ya da Galatasaray yapacağım. Bu arada sağ altta takipçi var, o da 550 binden başlıyor her takımda. Onu da yükseltmeye çalışacağız. Ligde şampiyonluk ve Avrupa kupalarında da başarı almaya çalışacağız. Bu arada ben transferleri geçtim. Orası bayağı vakit harcadım. Bir tane kaleci transfer ettim. Bu sezon transfer çok zor. Bir tane kaleci transfer ettim. Bir tane forvet transfer ettim buraya. Jose, bu arada güncellemeler yeni güncelleme canlı. Oğuzhan falan var. Joseph de var. Öyle. Beşiktaş'a biliyorsunuz Joseph bugün geldi. Kadrolar da güncel. Bütün Türk takımlarının. İlk maçı ben oynayacağım direkt. Transfer görüşmeleri de devam ediyor. Takımın eksiklerini tamamlamaya çalışıyorum. Bu seriye ilgi gelirse böyle 150-200 görüntülenme ve böyle 15-20'nin üzerinde like. Her hafta MyClub'dan top açılımı gelecek. Bu arada MyClub videoları da ara sıra gelecek. Hatta şimdi oyun yeni çıktı. Kampanya gelince ufak bir top açılımımız olacak. Böyle 5-6 dakikalık bir video. Onu da izlerseniz iyi olur. Bu arada buralar çok vakit harcıyor. Geçiyorum. Böyle iyi forma. Bu arada canlı fikstür değil. Onlar 22 Ekim'deki güncelleme ile 22 takım ve canlı fikstür 22 Ekim'deki güncelleme ile gelecek. Konami açıkladı bunu. Bütün liglerin güncellemesi. Bu arada Atakan Üner falan var. Mensah var. Ljajic sağ kanatta 77 oynuyormuş. O yüzden ben böyle oynayacağım. Lens'le yolları ayırdık. Yeni iki tane kanat oyuncusu gelecek bu maçtan sonra. Sürpriz iki isim. İkisini de serbestten aldım çünkü kulüplerin parası yok. Oyununda da yok. O yüzden ben de serbestten aldım. Bu kadroyla Yeni Malatyaspor'u mağlup edebileceğimizi düşünüyorum. Bu arada her videonun yorumlarında Beşiktaş kariyerini bitirdikten sonra hangi takımla ana lig yapalım onu yorumlara yazın. Beşiktaş'ı bitirene kadar bütün yorumlara tek tek bakıp toplayacağım. En çok hangisinden istek gelmişti? Önce o, ikinci en çok hangisinden istek gelmişti?
Besiktas stand at the dawn of yet another league campaign.
Sonra o. Zaten Trabzon'la Başakşehir'i çok isteyen olacağını düşünmüyorum ama onları da isteyenler olursa onları da yaparız ilerleyen günlerde.
The overwhelming question being, of course, how ready are they? It's a great time to be a fan. Smiles are beaming, expectations are up.
Bu arada ben kendim spikerlik de yapacağım oynarken.
They've been deprived of the game during the off-season.
Bence PES 21 135 lira değiyor.
It feels like an eternity.
Ön sipariş verenler için 2000 MyClub parası da verdi.
New hopes, new faces, but the same old game. That match day feeling is well and Truly back.
Ensakala. Ensakala. Enkudu. Enkudu bıraktı.
This place simply a monument to the game.
Joseph. Joseph kaptırdı.
So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here.
Tozlu. Tozlu. Mustafa Akbaş. Bıraktı Çebek.
So everybody starts on nothing.
Çebek. Aqua.
Last season is in the past.
Loki. Çebek.
We are all equals.
İleriye yolladı Fofana'ya doğru.
Yes, Peter, and I believe that year on year the game is going from strength to strength.
Vida. Güzel indirdi. Lammers. Beşiktaş'ın yeni forveti Lammers.
It's impossible for that not to happen because of the increasing wealth.
Ljajic. Ljajic. Ljajic bıraktı.
That attracts the best talent and management and, of course, greater expectation.
Lamer. Onun pası Bernard Mensah. Mensah. Mensah.
The boundaries have to continue being stretched and to the limit.
Mensah gidiyor. Baktı içeri. Ortası.
Supporters have an insatiable appetite to want more excitement and entertainment, so let the show begin.
Kimseye yetişemedi top. Arkadaşlar peki sizce önemli maçları yapayım mı? Bütün maçlarımı yaparak ilerleyeyim.
And already we're underway here.
Yoksa önemsiz maçları geçeyim mi maç atla diyerek, onu da yorumlarda yazın.
Besiktas come into this game with a new look management structure.
İlk bölümde ben bütün maçları yapacağım. Bu arada bu My Club bölümleri
It has been all change for them.
Yeah, it has, and it's a decision that seems to have the support of the fans, or at least that's the impression I got from talking to many of them on the way in.
ortalama 15 ile 20 dakika arası olacak. Onu ayarlayacağım. 2 ya da 3 maç yapacağım her bölümde. Bütün maçları yap derseniz. Demezseniz de duruma göre bakacağız.
Hutchinson.
Yorumlarda onu belirtin, o önemli. Bu arada birazcık pas oyunu oynayacağım.
Well, both sides have actually looked poor.
He certainly caught him there.
Faul.
It's a free kick.
Bu arada Süper Lig futbolcularının da çoğu aynı. Ben buradan Ljajic'le kaleye vuracağım. Ljajic. Baraj. Evet, kornerler nasıl pek bilmiyorum. 2020 almamıştım. Bu sene FIFA alacak mıyım onu da bilmiyorum. Alırsam da ilk çıktığında almayacağım.
It's a clearance, but not much of one.
PES videoları bu sene gelecek. Fortnite gelecek. Fall Guys gelecek.
Hutchinson.
Bu sene yeni oyunları aldım çok.
And the finish!
Sizlere güzel içerikler atmak için ve oynamak için.
And he's there to make a great save.
Oh, that's a sparkling save.
Bu arada hangi kamera açısı yapayım onu da yorumlara yazın.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
PES 20'deki kamera açılarından. Bir de spikeri, İngilizce spikeri kapatayım mı?
And it's played forward.
Onu da yazın. İsteklerinize göre ayarlarım. Malatyaspor atağı. Hafez.
If you have just joined us, you'll be glad to know that you haven't missed a goal.
Baktı içeri. Bu arada hangi futbolcuları transfer etmemi istiyorsanız Analig'de onları da yazın.
Great strength, too strong for his opponent.
Ona göre transfer edeceğim. Daha yama çıktı ama yapmadım. Çıktığını bilmiyorum tam ama çıktı diye biliyorum. Yamayı yapmadım.
This is promising.
Yamayı da yapınca bütün her şey lisanslı olacak.
Tries a shot!
Şu an fake takımlar işte İngiltere Ligi fake mesela. Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi kendi adında değil.
And the first half is done. So neither team has broken through, but certainly not for the want of trying.
Onları da ayarlayacağım. Bu arada en çok beğendiğim Guardiola olduğu için menajerlerden de Guardiola'yı seçtim.
An interesting game up to now, but still goalless.
Yorulan yok.
Any opinion you'd like to express on the first half?
Unspectacular, but solid, and that solidity could yet be the foundation for them to go on and win.
Baskımızı yapıyoruz.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action.
22 takım geldiğinde belki yeniden yaparım.
It is 0-0 here at half-time.
Bütün 3 büyükler o zamana kadar biter.
If you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
3 büyüklerle yeniden yaparım ya da yurt dışındaki takımlarla yaparım, bilmiyorum. Ya da yeni ligimize yeni çıkan takımlarla da yapabilirim.
Besiktas clearly have been the better side for me. Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but a They go about their game in the...
Sizin isteklerinize göre. Emre Tozlu döndü vurdu.
Going for goal!
Yeni kalecisi Beşiktaş'ın Diaz kurtardı. Bu arada arkadaşlar PES 20'de oynamadığım için 21 çok, yani yeni yeni oynuyorum. O yüzden biraz kötü oynayabilirim ilk başlarda ama alışacağım yakında.
Up towards the hour mark and still no goals.
Onu da söylemiş olayım.
Good challenge, he just stood firm.
Güzel kazandık. Taç onların. Fofana. Fofana. Kullandı taç atışını. Beşiktaşlıların baskısı var. Aqua. Bıraktı Çebek. Çebek.
Well, we're still waiting for the first goal of the season here.
Aqua. Fofana. Bu arada bu top dışarı çıkınca değişiklik yapacağım. Gol bulmak için. Joseph. Joseph.
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
Ensakala. Ensakala.
I think, you know, any good team really, your striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
Güzel sürdü. Hemen bu arada değişiklikleri yapalım. Mensah çok iyi oynamadı oraya. Atakan İner. Şöyle. Atiba da hiç yok orta sahada. Şöyle Joseph Lawson'ı birazcık hücuma doğru çekeceğim. Başka birazdan da N'Koudou'yu değiştiririz.
Finds himself eased off the ball.
Oyun durunca değişiklikler gerçekleşecek. Hadebe, Karim Hafez.
Not long left, and still we await the breakthrough.
Bu arada maç süresini ben en kısa yaptım ki videolarda daha çok maç yapayım diye, haberiniz olsun. Maçlar hızlı bitiyor demeyin.
Plays it out to the wing.
Ben yaptım. Hafez. Hafez.
Look, this can still go either way.
Ljajic'ten pas hatası geldi.
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Bir faul yapayım da değişiklikler olsun.
Nkoudou battles to win it back.
N'Koudou. Güzel pas.
Yeni Malatyaspor showing a good level of intensity at this stage.
Güzel bir atak olabilir.
They're calling on all their resources now.
Bu arada PES'e de bu Süper Lig'in lisansı 2019'da geldi. Bir daha da kalkmaz diye düşünüyorum. Bu sene lisans konusunda PES birazcık daha başarılı olmuş.
Hutchinson. Souza.
Bayern Münih'i getirmiş oyuna.
Douglas.
Gerçi 2020'de de vardı ama ben 2020 almadım dediğim gibi.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter.
Referee looks at his watch and blows his whistle.
0-0 bitti ilk maçımız. Dediğim gibi oyunu yeni yeni oynuyorum. O yüzden çok pozisyon üretemedim.
Besiktas are held on the opening day.
Evet, bakalım en iyi oyuncu kim olmuş? Messi. Bu oyun bunu rastgele veriyor bu arada. O yüzden bazen çok değişik oyuncular da olabiliyor. Bu arada yeni kanat oyuncularımız Caligari ve Quaresma'yı transfer ettim arkadaşlar. Quaresma biraz yaşlı ama para yoktu. O yüzden ben de ucuz oyuncular aldım. Bu arada burası kalsın. Evet. Hemen takıma koyalım yeni transferlerimizi. Pardon arkadaşlar. Oyun planı dedim. Atakan'ı oradan çıkartalım. Caligari birinci kanat olacak. Quaresma ise buraya yedeklere girecek. Şuraya da Wellington'u aldık mı? Tamam. Tamam. Antalya Spor deplasmanını geçeceğim arkadaşlar. Onun yerine UEFA Avrupa Ligi maçını yapalım. Yanlış görmediysem UEFA Avrupa Ligi maçı var Antalya Spor'da. Evet, bu maçı atladım. Güzel bir galibiyet. 1-0'la Antalya Spor'u geçmişiz. 6.'lığa yükselmişiz ligde. Konyaspor ve Gençler Birliği hariç 2'de 2 yapan yok. Transfer sezonunun son gününü geçeceğim zaten. Takımda eksik olduğunu düşünmüyorum. En azından bu sezonluk. Evet. Kimseyi satmayacağım. Kimseyi almayacağım da. İleri dedim direkt. Transfer dönemini kapattım. Buralar benim yüzümden kaynaklı değil. Burada birazcık yüklüyor oyun. Maalesef. Evet, bu Avrupa Ustalar Kupası, UEFA Avrupa Ligi, Avrupa Şampiyonlar Kupası da UEFA Şampiyonlar Ligi oluyor. Onlara da lisans yaması gelince yapacağım. Bu arada kaptanımız Atiba konuşuyor. Kaybedemeyiz diyelim. Evet, bu maçı oynayacağım arkadaşlar. Hemen bir kadroya bakalım.
Güzel. Atakan'ı bir tek yedekleri alacağım. Hasic'in yerine. Atakan yedek oyuncumuz şu an. Formalar da güzel. Direkt başlayalım dedim. Bu arada ben PES 21'i beğendim gerçekten. 20'de almamıştım. Hoşuma gitti. Güzel oyun olmuş.
Besiktas starting then their new European campaign here this evening.
Grafikleri de güzel bence. PES 2022'de
It seems such a short time ago that we were celebrating the end of the previous competition, but that is life at the top end of European football.
de PES motor değiştirecek. Fortnite'ın ve FIFA'nın motoruna geçecekler. Bakalım oyun o zaman güzel olacak mı?
And indeed, the mood here is one of great anticipation and excitement.
Ljajic, Atiba, Ensakala.
We are ready to go again.
Bıraktı, geçmedi. Taç bizim.
This place simply a monument to the game. So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here.
Ensakala, Atiba, Joseph, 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 Joseph hata yaptı.
Well, last year certainly had its fair share of memorable moments.
Arthur Cabral.
Let us hope for the same, perhaps better this time round.
Ondan da pas hatası. Fry, Widmer, Fry, Widmer.
Well, what are we waiting for, Peter? Let's get the show on the road. This competition brings a special sense of occasion because of its history and tradition.
Şaka. İleriye Arthur'a doğru. Vida kalecisine doğru indirdi.
And I guess we feel privileged to have worked on it over the years and remembering some of the great moments.
Diaz. Douglas'a. Douglas. Douglas.
And I sincerely hope we're in for more starting right now.
Bıraktı Caligari. O da Beşiktaş'ın yeni transferi. Joseph.
And already we're underway here.
Ljajic. Bıraktı N'Koudou. N'Koudou. Ljajic'e. Ljajic.
Ljajic.
İçeri kat etmeye çalıştı. Savunma Ljajic'e izin vermedi. Frey. Kalulu.
Well, they are working very hard to get it wide now, Jim.
Petretta. Frey.
Yeah, I think they've decided to concentrate on working the flanks to help the production line.
Kalulu. Zuffi.
It's where the room is.
Orada kazandırdı Atiba topu takımına. Joseph. N'Koudou'ya. N'Koudou.
Well, this is so often referred to as Europe's other competition, but I tell you what, winning it does take some doing.
Onun pası Ljajic. Ljajic döndü. Pası Joseph.
It does. And it's one of the many topics that came up in the pre-game press conference last night.
Joseph. Bıraktı Douglas.
It's good that this is a team that's seriously looking to go and win this.
Caligari'nin önüne geçmedi taç.
Why wouldn't you?
Well, yeah, I mean, they'll have to bring in, I think, one or two <laughs> more people, I think, to cope with the increased amount of games, though.
Douglas, Joseph. Ortaya döndü fakat hatalı bir pas. Arthur Cabral. Arthur bıraktı.
Xhaka.
Şaka. Orada savunmadan bir hata. Ben şut tuşuna basmadım herhalde.
And they've been caught out here.
Halde şut attı. Orada Lammers. Aldrete.
Forward it goes.
Zuffi. Widmer.
And it's played forward. And here's Stocker.
Stoker. Stoker.
Gets it back.
Orada N'Sakala iyi savunma yaptı.
Stoker. Tacı kullandı. Zuffi. Zuffi.
Tries to switch the play.
Kalulu'ya. Kalulu. Kalulu. Kalulu kaleye baktı. Çalım. Çalım.
Hits one!
Bu şut ve Kalulu güzel bir gol atıyor.
Goal! Basel! And Basel take the lead.
Basel 1-0 önde.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Caliguri. Bıraktı. Ljajic.
Basel take the lead, 1-0.
Ljajic. Ljajic.
Well, just listen to the reaction.
Lammers.
I think you...
Oh, shooting chance!
Lammers. Lammers dışarıya. Lammers.
It's off target and by quite a way.
Well, that's why we all say indecision is fatal.
Nikolic pası. Cömert. Cömert.
Hoists it forward. Well, that's where he wants it.
Kalulu'ya doğru. Kalulu. Petretta.
And the through ball is intercepted.
Orada Douglas. Güzel girdi araya. Güzel de bir pas.
Lobs it in gently.
Lammers. Karşı karşıya Lammers.
And the shot! It's in!
1-1. Beşiktaş ilk yarının son dakikalarında beraberliği buldu.
Deep into first half stoppage time, a crucial goal.
İşte Guardiola böyle sevindi az önce.
Oh, a goal of real quality. He made it look ridiculous.
45+2'de Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nde beraberliği yakalamayı başardı.
And the first half is done. Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
Bakayım oyuncular yorulmuş mu? Direkt ikinci yarıya geçebiliriz. Bütün oyuncuların formu yerinde.
Any opinion you'd like to express on the first half?
Hiçbiri yorulmamış.
It's been a really good watch, but I think the managers will be looking for that extra bit of organisation and focus now, just to try and get a little control on this game.
Alderete, Frey, Frey, Kalulu, Kalulu bıraktı.
It's been a decent 45 minutes.
Petretta, Frey, Şaka,
Competitive, certainly, and a goal each. So we're already into the second period.
Şaka, Atiba çok güzel girdi. Atiba, Atiba destek bekledi.
Beşiktaş clearly have been the better side for me.
Destek gelmeyince kaptırdı.
Yeah, I know the score doesn't quite reflect it, but if they go about their game in the...
Arthur Cabral döndü vurdu direkten dışarıya.
He's gone for it! Good try. The outcome could so easily have been different.
Bakalım kimse yorulmamış henüz.
Oh, it's a very good effort. There wasn't much wrong with that at all. We're talking fine margins now.
Diaz ileriye yolladı Lammers'e doğru. Lammers. Lammers vuramadı kafayı. Cömert pası Alderete. Bıraktı Widmer.
Stocker.
Stoker. Şaka. Frey. Zuffi'ye doğru. Domagoj Vida rahat bir kafa vuruşu. Lammers.
Ljajic.
Ljajic. Ljajic.
He's on a charge, but he's on his own for now.
Ljajic. Ljajic güzel gitti. Bıraktı Caliguri'nin önüne.
He's got options out wide.
Caliguri. Caliguri.
Oh, really good feet from him.
Geriye Douglas'a. Douglas.
Douglas goes for the cross.
İçeri orta.
In for a header!
Enkudu kafa vuruşu. Nikolic'in kucağında top.
Oh, just couldn't turn it in.
He simply mistimed the header, and it was as if he knew it wasn't going to work out.
Nikolic. Yerden bıraktı Cömert'e. Cömert. Frey. Alderete.
Xhaka.
Şaka. Stoker.
And it's Stocker.
Stoker. Attı çalımını. İçeri pas. Arthur Cabral. Zuffi. Bıraktı Kalulu. Zuffi. Arthur Cabral. Geriye Frey. Frey şut.
Got a shot away!
Savunmadan sekti.
Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
Yavaş bir şut. Diaz rahat tuttu. Lammers'a. Lammers. Lammers bıraktı. Ljajic orada topu kontrol edemedi başarılı bir şekilde.
That's not going to make it.
Widmer. Geriye Stoker'a. Stoker. Orada güzel kazandı Esakala.
Well, it did look promising to start with, but in the end they were thwarted before they could even make it into the final third.
Bıraktı. Ljajic. Onun pası Caliguri. Önü boş. Caliguri yerde.
Crunching tackle.
Douglas'tan orada güzel bir pas Atiba'ya.
Hutchinson.
Atiba'dan Ljajic'e.
Ljajic.
Ljajic güzel kontrol etti. İleriye.
That's a good ball to find him. Oh, he's taken out.
Ljajic'e yapılan hareket faul.
That'll be a foul.
İyi bir noktadan free kick kazandık. Bakayım yedeklerden sol ayaklı bir futbolcuya ihtiyacım var gibi gelmişti. Sağ ayaklı. O zaman Ljajic'i çıkaramayız. Joseph'i çıkaralım. Bu maçta pek yok. Oğuzhan'ı birazcık atağa doğru. Atiba'yı da atağa doğru alalım. N'Koudou'yu çıkaralım. Oraya Quaresma girsin. Evet arkadaşlar, ben kaleye deneyeceğim.
Time for a change in personnel. Well, the referee's seen the board and he's going to allow a double change to go ahead now.
Şöyle Ljajic. Ljajic! Süper bir free kick golü!
Stunning goal! A finish right from the top drawer.
Ljajic! Beşiktaş 1-0'dan döndü, 2-1 yaptı.
And the game is well and truly turned on its head.
Dakika 82. Adem Ljajic.
And he's produced a beauty.
Çok güzel bir free kick golü geldi Ljajic'ten.
Well, this is what we've been waiting for.
Şimdi Alderete.
I just think this has been a lesson in character, togetherness and composure.
Petretta.
I think most teams would have crumbled by now, but this refusal to give up is brilliant.
Basel oyun kurmaya çalışıyor. Alderet. Zoffi. Şaka.
Tries to get it forward quickly.
Kalulu'ya. Kalulu'dan önce savunma vurdu kafayı. Ljajic. Ljajic. Savunmadan aldı topu ileriye. Lambers'a geçmedi.
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
Widmer. Cömert. Fry. Arthur Cabral.
It is just a question of running down the clock now.
Zuffi. Vida orada iyi kazandı ve güzel bir galibiyet alıyor Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nde.
And that will be the final act. Besiktas start as they wanted to start.
Arkadaşlar bu videoyu da burada noktalayalım.
All 3 points, the first 3 points.
Sizlerden dediğim gibi 15-20 like üzerinde ve 150-200 görüntülenme üzerinde bir izlenme ve like gelirse her hafta top açılımı yapacağım. Zaten My Club oynayacağız ara sıra. Her hafta top açılımı gelmesini istiyorsanız bu videoya büyük ilgi gelirse sevinirim. 640 bin takipçi olduk. Ligde iyi durumumuz. Üçüncüyle aynı puandayız. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.